Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Yine bir açılımla sizlerle beraberim. Güncel konumuz olan aklınızdaki kişi ve üçüncü kişiye dair olan durumları yine bir deşelim istedim. Tabii bundan sonraki süreçte pazartesinden itibaren muhtemelen inşallah vakit bulursam farklı açılımlarda yükleyeceğim canlarım. Bu arada bu 4000 saat diyordum hatırlarsanız, bunu tamamlamışız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bana destek verdiğiniz için hepinize minnettarım canlarım. Çok mutlu etti beni bu durum. Biliyorsunuz ki ben niyetlerimi önceden alıyorum. Bütün enerjilerimi, bütün kodlamalarımı yapıyorum. Ve bu tamamen benim kanalıma abone olan canlara niyetlidir. Kolektif bir açılımdır. Zamansız zamana niyetlidir. Lütfen size uyan kısımları alın. İçinden mesajlar alabilirsiniz. Uymayanları evrene gönderiyoruz, gidiyor. Kesinlikle karma yaratmıyoruz. Bu konuda sürekli biliyorsunuz ki söylüyorum. Söylemekten de vazgeçmeyeceğim. Tabii bu noktada alma verme dengesinin de benim için ne kadar önemli olduğunu videomu izleyen canlarım farkındadır. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Sadece ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmanız benim için yeterlidir canlarım. Bu konuda beni desteklerseniz en azından benim enerjilerim de bana negatif olarak dönmesin. Çünkü bazen bizler kendi kul hakkımıza da girebiliyoruz. Bunu yapmamak adına da ben böyle bir şey istiyorum. Lütfen bu konuyu atlamayın, este geçmeyin. Bu arada kanalımıza tabii ki yeni gelen canlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, şeref verdiniz kanalıma. Diyerek hemen açılıma başlamak istiyorum canlarım. Önce bu aklınızdaki kişinin size dair olan şu anki, tam da şu andaki düşüncelerini, sonra üçüncü kişiye karşı olan düşüncelerine bakacağım. <clears throat> Bununla ilgili tabii ben hemen böyle kendimce bir başladım ama aynı zamanda da içsel olarak konuşuyorum canlarım ben. Hemen açılıma pataküte geçtim ama geçmem gerekiyor çünkü çok fazla bir vaktim de yok. Aceleye de getirmek istemiyorum. Kartlar yerinde de durmak istemiyor. Neden acaba derken hemen tamam kızma başlıyorum. Hadi bakalım. Neler söyleyeceksin bize? Şöyle Güzel güzel şeyler söyle, bizi sinirlendirme. Akşam akşam enerjimizi bozma. Açarak ilerliyorum. Aha da bir politika geldi. Hoş geldi. Aa canım, aşk geldi ayol. <laughs> Aferin sana. Ama diyor ki ben bunu kaybetmekten de çok korkuyorum. Korkunun ecele faydası yok. Aha bir de sabır geldi. Çok güzel. Peki. Anladık. Geçmişin izleri. Köşeye mi sıkıştırıyor? Yanılsama. Yıldız. Ve sessizlik. Deste enerjimizi de düşünmekle veriyor bize. Peki, şimdi canlar, önce burayı bir söyleyeyim sizlere. Politika. Politika benim için yalan. Yani benim statümde olayları tamamen manipüle etmek, işte sizin sinirlenmemeniz, sizin bir şeylere daha da çok ses çıkarmamanız adına ne yapıyor? Size böyle süslü yalanlar, vaatlerde bulunarak bu durumu toparlayabileceğini düşündüğü bir enerjide derken, fakat burada da bir aşk var. Yani ben ona aşığım diyor. Yani tamam politika yapabilirim ama o benim gerçek aşkım diyor. Peki burada bir korku var. Diyorken bir şeyleri ben kaybetmekten gerçekten çok korkuyorum. Ve bu noktada da sabır çalıştırıyor. Sabır enerjisi verdi bize. Gerçekten bir şeylerin oluşabilmesi için onun da benim de sabırlı olmam gerekiyor. Akıllı, politikayla böyle <laughs> yani söyleyeceğim çakalca düşüncelerden, yalandan, dolandan ziyade daha da böyle mantıklı hareket edebilirim mi diyerek bir sabır enerjisi çalıştırıyor. Değil. Korkuyor. Bariz korkuyor bu adam. Yani kaybetmekten korkuyor. Bir şeylerin daha da kötüye gitmesinden çok çok korkuyor. Peki üçüncü kişiye dair dedim. Geçmişin izleri, yani onunla olan her anımı ben zaten düşünüyorum. Burada düşündüğüm pek bir şey yok. Ve bir yanılsama var. Burada baktığımda ben onu görüyorum. Yani her şeyin aslında özünde oraya dair bana sadece verdiği bir tek bir kart var. Bir yıldız var. Yani benim şansım, uğurum aslında bu tarafta. Buraya dair bana verdiği tek şey sessizlik. Sessiz kalmam lazım diyor. Çünkü bu enerjileri burada Geçmişin izlerini getiriyor buraya. Yani diyor ki buradan gelen yaşanmışlığım var. Buradan gelen bir sabır enerjim, kaybetme korkum var. Gerçek aşkım burada. Ve ben aynaya baktığım zaman gördüğüm tek şey aslında hem kendi gerçeğim hem aşkım diyor. O benim şansım, uğurum. Benim burada düşünebileceğim, yapabileceğim hiçbir şey yok. Sadece bir sessizlik enerjisi çalıştırıyor. Peki, hadi bakalım. Şöyle bir neler yapacaksın? Orayla neler oluyor? Sizi ve üçüncü kişiyi ayırmadan direkt aklınızdaki kişinin sizinle alakalı yakın geçmiş, şu anki ve eylemini sorgulayacağım. Burada da üçüncü kişiye dair olan durumu sorgulayacağım canlar. Hadi bakalım. Abanos. <laughs> Atem Deva. Heh, canım, iki gözümün çiçeği sahım da geldi. Hoş geldin. Ne haber kanka? Deve. Dare. Bahçeler. Köpek. Bir sadakat söz konusu. <gasps> Ya sabır Allah. Ya sabır Allah. Ya sabır Allah. Ya sabır Allah. Evet, valide kartımız da geldi. Of. Ben anlamalıydım. Mida. Turan. Afyon. Deste kartı. Buraya bir kart daha alacağım canlar. Ve güneş. Kitap.
Anahtar. Bakar mısınız ya? Haç da geldi ya. Allah Allah. Çiçekler. Bedes. Ah, Duster. Alyans. Yol. Bu şekilde koyacağız. Kart kendini attı. Baykuş. Ah, süpürge. Ve boşluk. Şimdi canlarım, çok böyle tanıdık bir açılım aslına bakarsanız. Çok garipsemediğiniz, artık gerçekten alıştığınız. Çünkü bu aklınızdaki kişide, benim kolektifimde bir netlik var ki çalıştırılan bir kötü enerji var, kötü insanlar var. Belki bazınızda bu kötü enerji olmayabilir. Belki annesi vesaire diyeceğim de biliyorsunuz ki benim bakış açım direkt burada bir netlik var ki burada yapılan bir kötü enerji var. Bu net. Yani bunun aksini kimse bana kabullendiremez. Çünkü özellikle size taraf olan yöne yapılmış bir işlem bu. Kötü enerji, düşünceler, işte dedikodu, ya ne ararsanız biliyorsunuz ki burada var yani. Bunu daha artık sürekli sürekli söylemekten de gerçekten çok yoruldum ve şu an samimiyetimle söylüyorum size, bakın. Oturduğum anda başıma ağrı girdi. Dedim hani iteyim enerjiyi, iteyim, hani şey yapmayayım, kendi kendimi motive etmeye çalıştım ama hayır, geldi. Yani geldi, benim kolektifimin ciddi bir oranında böyle bir durum maalesef ki söz konusu. Çünkü burada bir avanoz var. Yakın geçmişte çok derin üzüntüler, kahırlar. Sonra dönüyor bir atem deva var ki, yani zaten siz bu enerjideyseniz de bana göre normal. Bencil olmanız da normal. Paraya, lükse düşkün olduysanız da normal. Yani normal. Ya böyle bir durumun içerisinde başka insan ne düşünebilir ki? Çünkü burada bir yasak ilişkilerin adamı var, sah var, deve var, sabır var. Nasıl ki burada bakın sabır, deve de sabırdır. Bu da sabır, bu da sabır. Bir şeyler için hep bir sabır enerjisi. Ama gel gelelim, politika dedim, yalan dedim, Dare'yi verdi bana. Dare zaten başlı başına yalancı, üçkağıtçı adamın biri. Eril enerji pardon.
Yani siz dişil, eril enerji, dişil enerji bizlerde tarotta biliyorsunuz cinsiyet ayrımı yok. Siz kendinize göre alın. Yani bir erilsinizdir ama dişil enerji çalıştırıyorsunuzdur. Öyle düşünün. Burada bir bahçeler var ki şöyle söyleyeyim size. Şimdi bahçelerin mesela yanındaki kart daredir. Yanındaki kart köpek. Köpek sadıktır. Bahçe mutluluğun simgesidir ama dare düzenbazcı, düzenbaz diyorum, düzenbazcı diyorum yalnız. Kılı kırk yaran. Yani çok böyle politik davranan aslında. Politik tamamen doğru cümle bu olacak galiba. Çünkü yalan. Yani biraz böyle evlilik adamı değildir, evlilik erili değildir vesaire gibi. Şimdi bir tarafta olumlu, bir tarafta olumsuz bir kart olduğu zaman bahçeler bize bir şeylerin reddinden de bahsedebiliyor, kabulünden de. Şu anki durumda kendince bir sadakat enerjisi zaten çalıştırıyor ama burada şu enerjinin gelmesi buradaki bütün döngüyü değiştiriyor bakın. Buraya dönüyoruz, yakın gelecekte ne olacak diyorum. Bana Mida'yı veriyor. Aşırı kıskançtır. Hedefine ulaşana kadar o da aynı şekilde durmaz ama zekidir. Ve bir aldatılan kadın, hani net özü bu. Burada bir Turan var ki yanında gerçekten köpekle Turan sadıktır ama <clears throat> aşk adamı diyoruz ya ona. Ben çok da sevmesem de severim aslında. Çok da hani böyle geleneklerine, göreneklerine düşkün bir enerjidir, eril enerjidir. Hemen yanında bir afyon var. Bu yakın gelecekle ilgili sorguladığım zaman burada bir bağımlılık bize söyler ama bunu ben negatife düşürmek istemiyorum buradaki enerjiden dolayı. Yani yakın bir gelecekte bir can yanması, bir şeylerin kaybetme korkusu yaşanabilir vesaire gibi ama özünde ben hep ne diyorum? Sizler kendi özdeğerinizde kaldığınız sürece, bakın buraya bir destek kartı geldi. Üzerine bir kart çektim. Çarpı 2 olarak söyler. Bir güneş kartımız var ki siz kendi akışınızda Yaradanıma sığınırsanız buradaki bu enerjiler hiçbir şekilde size etki edemeyecek bakın. Hiçbir şekilde. Çünkü güneş enerjisiyle sonunda her şeyin çok güzel olacağını söylüyor. Yani şunu gör, bakın burada geldiğim zaman bir kitap kartı var ki bir şeylerin açığa çıkması demek. Anahtar kartı Kendi kendini bir şeylere hapsetmekten bahseder. Haç kartı bize kötü enerjilerden bahseder. Fiziksel, ruhsal, psikolojik bozukluklardan bahseder. Çiçekler kartıyla mutlu olmayı arzu eden bir yakın bir geçmiş yaşamış burada. Arkasına hemen Bedes, şu anki durumda ne oluyor dedim. Hayatında şu an üçüncü kişiyle alakalı her şey böyle tepetaklak olmuş durumda. Her şey şu an gerçekten bir çıkmazda çünkü orada bir dastar var. Yani dastar gerçekten çalışkandır ama sakin görünüşünün altında da amacına ulaşana kadar böyle var ya adamın ciğerini sökene kadar durmaz. Çünkü diyor ki evlilik simgesi de olabilir, teklif de olabilir. Çalıştırdığı bu enerjinin o da farkına varıp buranın yaptığını öğrenip, bakın burada bir yol kartı var ki bir şeylerin farkına varıp yola çıkacağım diyor. Çünkü yakın bir tarihe geçiyoruz. Burası şu an yakın bir geleceğe geldiğimizde bize baykuş kartını veriyor. Baykuş bilgeliktir. Baykuş sezgidir. Baykuş bir şeylerin artık farkına varacağını söylüyor bize. Arkasına bir süpürge var ki her şeyi hayatından silip süpürecek ve bitirecek. Hemen arkasına bize bir destek kartı, boşluk, hiçlik kartı verdi. Hiç, bomboş şu an. Hani yakın bir gelecekte aynı duyguyu hissedecek. Oraya karşı zaten bir duygu yok. Ama arkasından da bir derviş kartı var ki bu kadar mı birbiriyle orantılı gelir? Yüce Rabbim hiç kimsenin yaptığını yanına bırakmaz canlarım. Burada yapılan bu enerji, bu kötülükler hayatınızı şu an alt üst ediyor gibi görünse de Yüce Rabbim asla bunu onların yanına bırakmayacaktır. Ben yine benden gittim. Ben daha fazla bu açılımı uzatmak istemiyorum. Özünde anladığınız üzere muhteşemimiz geldi. Bize dedi ki evet ben hala buradayım. Ben hala bir dastar olarak elimden geleni yapıyorum. Durmayacağım. Buradaki bu gerçek aşkı, bakın burada bir aşk enerjisi var ki fakat bu ne yaptığını şu an bilmiyor. Kendi kendini bir şeylerin içine hapsedip mutlu olmaya çalıştıkça dibe vuran, dibe vurdukça yukarı çıkmaya çalışan, karma karışık bir duygu yaşayan aklınızdaki kişi var canlarım. <coughs> Bu enerji aklınızdaki bu kişiye maalesef ki çalıştırılmış. Sizin bu noktada ne yapmanız gerekiyor? Ben boğazımın kuruması vesaire baş ağrımı şu an çözümlüyorum. <clears throat> Biliyorsunuz ki bunu hep söylüyorum. Öyle hacılara, hocalara gidip muskalar yaptırıp para verip bir şeylere gidip de kendinizi boşu boşuna lütfen kendiniz de günaha giriyorsunuz. Kendi kul hakkınıza da yapmayın. Siz Yaradanıma sığının. Siz bildiğiniz dualar edin ya. İlla bu korumayı yapacağım diye değil. Esmalardan destek alın, zikirlerden. Hiçbir duanızı bırakmayın. Bildiğiniz tüm duaları sürekli aklınıza geldikçe yapın arkadaşlar. Lütfen. Sakın siz de onların yaptığı gibi gidip birilerine para verip bilmem ne yapıp kendinizi korumaya almayın. Yüce Rabbim her şeyi gören, bilen ve duyandır. O gereğini ama öyle ama böyle mutlaka yapacaktır. Şu an mutlu olabilir, şu an bir şeyleri yaşıyor olabilirler ama bunun sonu yok. Bu net. Bu benim kolektifimin %80'inde maalesef ki var. Bu net oldu yani benim için artık. Bugün de gelmesi gerçekten artık pes dedim. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Yani olabilir mi? Ben artık gerçekten Katina'dan soğudum. Bakın bundan sonraki açılımlarımı tarot kartıyla yapacağım dedim ama gene yapamadım. Gene elim Katina'ya gitti. Yani dedim şimdi ben tarot kartıyla yaparım, orada da tutar bana şeytanı verir. Al, gene aynı şey olur. O yüzden sizlerden ricam lütfen dualarınızı eksik etmeyin. Kendinizi okuyun, kendinizi koruyun. Ve ben müsaadenizle artık gidiyorum. Hepinizi Allah'ıma emanet ediyorum. Dilerim Rabbim bu güzel kalbinizdeki güzel olan her şeyleri sizlere nasip etsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın canlarım.